Ne olurdu doktor erken teşhis koyabilse, karım beni aldatacak diyebilse ve aldatıldığından emin olduğunda ayrılsa Madame Bovary'den. Ne olurdu Gustave Flaubert? Neden yazmadın bir roman daha? Sonu bu şekilde biten. Sen de haklısın. Ölmeliydim Madame Bovary. Kader diyorsun adına. Ya farklı şehirlerde yalnız yaşıyorsa ikisi de inadına ve sen ölmüşsen kim yetişecek imdadıma?